Sinop mezbahanesindeki o skandal iddiayı, tüylerimizi diken diken eden, yüreklerimizi acıtan o skandal iddiayı gündeme taşımıştık. Neydi olay? Olay yüklü büyükbaş hayvanların kesilmesiydi. Bu uzun zamandır da böyle gidiyormuş. Değerli izleyenler, daha mezbahane işte bakın burası mezbahane. Bir süreç başlatıldı, inceleme başlatıldı. Valilik, belediye topyekün buraya odaklanmış durumda. Onlar bir açıklama yapmadılar. Ne valilikten bir açıklama geldi, ne belediyeden bir açıklama geldi. Onların attığı adımı da biz duyurmak zorunda kalıyoruz. Gönül isterdi ki bu haberden sonra çıkıp birileri böyle bir şey için biz süreci başlattık, gerekli incelemeleri başlattık diyebilmeliydiniz. Ama diyemediniz ama ben sizin adınıza da konuşurum. Onu da yaparız. Çünkü ben bir konuyu bırakmam peşine. Takip ederim. Bu insanlık ayıbının sonuna kadar takip edeceğiz. Öğrendiğim bir şey daha var. Güvenlik kameraları yok. Yani burada ne yaparsan yap, hak getire. Bir tane güvenlik kamerası yok. Süreci takip edeceğiz. Süreçle ilgili yetkililerin de bu kamuoyuna açıklamasını bekliyoruz. Nasıl işliyor süreç, ne oluyor? Çünkü vicdanımız sızladı. Bu konuyu takip edeceğiz.